Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda abim Mustafa ve ben varım. Gençler hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, arkadaşlar bugünkü konumuz gördüğünüz üzere fırlatıcının içinde üç tane Lucky Block var. Bu Lucky Block'ların artık kime ne çıkarsa oyun sonu versus atacağız. Gençler hazır mısınız? Hazırsanız ben bir Game Mode sıfır yazdım. Başlayalım. Önce kim bassın?
Önce ben ben seçiyorum.
Bas.
Hazır mısın?
İyi.
Aldım. Oğlum bu ne lan?
Buyurun beyefendi. Beyefendi bir çekilirseniz ben de alayım da.
Hı, tamamdır. Ben başla.
Bir, bir tane.
Attım yere attım. Bir tanesinin bana geldi. Arkanda arkanda.
Öyle bir şans yok.
Oh, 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 oh.
Uuu.
Bana yine hızlı bot çıktı. Geçen sefer de hızlı bot çıkmıştı.
iki yüz yirmi üç bin vuran kılıcım var.
Oh ya buna yaklaş yaklaştığım zaman direkt oluyor böyle.
Ya yeter, bıktım, patlama.
Hı, itemlerim burada. Bunları şimdilik çıkartayım.
Ben öldüm.
Ben görünmez oldum ama e, vücutta, vücudumda kalkan varken kalkanlar görünüyor.
Of of. iki dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Niye ki, ne oldu?
iki dakikalık bir zehir verdi.
Ha. <laughs>
Ama bir de random ekran çevirme zehri verdi.
Bak ya.
Ben de, ben de sonsuz vuran kılıç var. Son.
Ben rastgele ışınlanabiliyorum lan. Aa, ışınlanıyorum kendi kendine.
Hı. Etrafa ne olmuş lan böyle? Bunu kilitleyeceğim. Hı.
Beyler.
Sen de mi görünmezsin? Kim lan bu?
Benim ben.
Yok yok da beyler bir göğüslük taktım. Canlarım ekranı kapatıyor şu an.
Bende de öyle bak. Ya bu full zırh çıkartıyor. Bir tane kılıç vermedi ya.
Buz ne lan?
Bende bir şey var. E, çok güzel, size hediye edeceğim ama onu.
Şey diyeyim mi? Bu oyunun galibi büyük ihtimalle benim. Haydi ya, bu neymiş ya? Uzakta açacağım bundan sonra şu lucky blokları. Bu neymiş lan? Bu ne lan böyle?
Eray Bey, ışınlanan sen misin?
Evet, kendi kendine ışınlanıyor giydiğim bir şey yüzünden.
Bir çıkart o zaman.
Yo.
Benim hı, kask. Bende bir item var. Hem çok vuruyor hem de dokunduğum her şeyi sanki creative'deymişim gibi kazıyor.
İşte bizde hiç silah yok, hiçbir şey yok. Sadece zırh çıkıyor ama. Aha, sonsuz patlayan cre- creeper geldi. Tamam, öldürdüm.
Neymiş lan böyle? Ya bak. Bir şey diyeyim mi size? Bana minigun çıktı.
Ne çıktı?
Minigun.
Minigun mı?
Minigun çıktı bana, minigun.
Tamam, yine kazanan kim belli.
Yine derken.
En başında dedim ya, kazanan ben değilim zaten, hani o belli.
Hmm.
Şimdi yine kazanan kim belli diyorum.
Hmm. İtemleri örteyim de.
Bak hep yarım kılıç çıkıyor, bu ne ya?
Tamamdır. Aha. Bitti. Oyun bitti.
Nasıl bitti la?
Yedim yani sizi.
Ha.
Bu blok ne işe yarıyormuş ya? He, doğru, bu şey. Hoş. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar benim Lucky Block bitmek üzere.
M ikide.
Benimkisi az bir şey var. Bitecek. Öldüm lan.
Ben de.
Benim bitti, sizi bekliyorum.
Ben de de bittim.
Ve ben niye yanıyorum kendi kendime bilmiyorum hala.
Bitti mi senin her şey?
Bitti.
Hadi.
Ee, yanımıza gel. Bu ne lan? Ee, hazırsak üç iki bir
Hadi.
Başla.
başla. Baba çok güzel. Benim birinci kılıcımı elimden aldınız. Önümü göremiyorum.
Ben de hem yanıyorum hem canım yolumu kapatıyor, önümü kapatıyor.
Neredesin sen?
Aga ben yanıyorum ya. Durmuyor bu yanma, delireceğim.
Ben seni görebilirsem vuracağım.
Aga siz havada dövüşüyorsunuz, ben yerdeyim.
<laughs> Anime fight deniyor şu an.
Ah.
A few moments later. Eternity later. three twenty-eight A M.
Ah. Nerede bu bizi rahatsız eden? Nerede bu? Nerede bu?
Önümü görürsem var ya, önümü görsem.
Bu kim?
Oğlum canın gitmiyor mu senin?
Yok.
Neredesiniz lan?
Önümü göremiyorum.
Dediğim bizi ölecek gibi değiliz bu arada. Elma mı yedin sen Mustafa?
Yok. Bu benim kılıç yüzünden ya. Hiçbir şey olmuyor bana. Bir de üstümdekiler kırılmaz. Sıfır yani, kırılmıyor asla. Bir kırılırsa ayakkabım kırılır, o kadar.
Yanlara bak, benim de canım hiç azalmıyor. Biriniz bana vursun ben öleyim. Aga canım sıfır azalıyor. Canım sıfır azalıyor.
Biz ölmeyeceğiz ki.
Hiç azalmıyor. Ölmeyeceğiz o zaman. Kazanan yok.
O zaman dur. Tamam dur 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 dur. Bekleyin. Herkes, herkes bir kaskı çıkarsın. Tamam mı? Hadi te- devam.
Çıkarttım.
Azalıyor mu Mustafa?
Yok.
Aga yok, sizin canlar yine gitmiyor. Birinin canı zaten yarısı sarı yarısı kırmızı. Bütün ekranı kaplıyor. Mustafa ikinizin de öyle lan, benim öyle değil.
Tamam, tamam dur dur. Ee, yelek de gitti şimdi. Yeleği de çıkar.
Yeleği çıkarmam. Pantolonu çıkarın. Ayakkabıyı çıkarın. Ufaktan ufaktan oğlum. Kask, ayakkabı.
Yeleği çıkarttık biz. Biz yine ölmüyoruz.
Çıkarttım yeleği ben de. Tamam, ben yeleği çıkartınca öldüm.
Tamam. Tamam, birimiz gitti. Tamam dur. Pantolonu da çıkart. Ayaklığı da çıkart. Dur. Dur dur ayaklığı da çıkart.
Benim ayakkabım zaten yok ki.
Oğlum ben zaten uçabiliyormuşum ki lan. Denememişim sadece.
Bu böyle bitmeyecek gibi.
Bekle, benim süreler bitiyor şu an. Ana.
Ben gel.
Normal dur dur normal cana düştüm ben. Bekle gel. Bir dakika. Geldim yanına. Dur. Aha. Sana ne oldu lan?
He?
Sana ne oldu?
Öldü.
Kim kazandı?
Ee, o zaman Ya aslında ikimizde eşit gücü varmış. İkimiz de hepsini çıkartınca ikimiz de öldük.
Ömer gel gel sana bir şey de edeceğim. Bunu bu, bu- bunu e, direkt eline al, bu her şeye tek atıyor. Bilerek kullanmadım. Gel, neredesin? Onu bunu boş ver. Dur dur. Şunu al. E, her şeye tek atıyor bak. Al. <laughs>
Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, bu videomuzda buraya kadar. Ee, gördüğünüz gibi kazananı belirleyemedik çünkü Lucky Block'lar biraz dengesizdi. Daha dengeli Lucky Block'larla ve daha dengeli itemlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.